Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yalı Çapkını dizimiz hakkında konuşalım. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Suna ve Seyran karşı karşıya gelecek. Yeni bölümde Seyran Ferit'i kıskanmaya başlayacak. Bundan sonra Suna ve Seyran birbirlerine düşman olacak. Bu süreçte Pelin ve Yusuf işbirliği yapacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar.